Kaldı.
Adem yedi yapamadı. Hakan yaptı. Hakan, Hakan. Büyük avantaj sahibi Adem. Adem, Hakan kazandı. Hakan kazandı.
Abi şu ayakla oynamayın.
Altı dört. Gönüllüler altı dört yaptı.
Sadece bu.
Arkadaşlar rölanti nasıldı? Oradaki rölanti nasıldı?
Gördüğüm olur hemen şekil değiştirir.
Eyvallah eyvallah. Baba bak. Rölantide olay ipi aşağıda tutmak ya. Başka bir şey yok.
Abi diyorum dönün dönün dönmeniz sadece yapmanız gereken şey dönmek kardeşim.
Adem dönüyoruz.
Ya kardeşim
Ne kardeşim dönüyoruz. Dönüyorum ben. Dönüyorum.
Dönmüyorsun.
Nereden görüyorsun dönmediğimi? Sen bağırma.
Bağırma.
Sen bağırma. Niye küfür ediyorsun orada? Senin ambalığını yapıyorum ben orada.
Küfür ediyorum.
Senin ambalığını yapıyorum orada.
Konuşma.
Bağıramazsın.
Senin amallığını yapıyorum.
Çek.
Konuşma.
Bağıramazsın bana. Senin amb- nasıl kıracaksın sen?
Saçmalama.
Sen hadi yiyorsa kır bakayım.
Bak ben
Senin ambalığını yapıyorum, küfür edemezsin.
Sen
Kendine geleceksin. Konuşma, sen bağırıyorsun.
Bir şey
Sen bağırıyorsun. Bağırmayacaksın. Bağırmayacaksın. Hıyar sensin.
Sus biraz, sus tamam.
Cacık.
Tamam susuyorsunuz.
Haddini bil.
Ya sakin.
Sen burada herkese bağıracaksın.
Adem, Adem.
Kimse sana bağıracak.
Adem,
Bağırmayacak.
Sen bağırmayacaksın.
Senin özelliğin ne?
Sakin, sakin.
Kardeşim.
Senin özelliğin ne?
seni taşıyana bağırmayacaksın.
Arkadaşlar susalım bak. Konuşanı atacağım. Konuşanı atacağım ona göre. Oyundan atıyorum konuşanı.
Sen onlara oyunu oku. De ki Hakan sen Murat'ın kafasından dön. Anıl yemedi. Dönün abi.
Ben çok kritik bir şey oldu, bir şey söylerim.
Tamam, tamam,
Ben çünkü ortada ortak yapacağım.
O zaman bir, sen sen içeride yönet, sen de dışarıdan yönet. Ben dinliyorum babacığım, tamam mı?
Şimdi bak Mustafa çıkacak onlardan. Hep
Ya bitikler, bitikler abi. Şu oyunu gözünüzü seveyim vermeyelim ya.
Ya, şey, Damla. Ee, şöyle Tek bir yerde.
Ben söylüyorum, ben heyecanlanıyorum.
Yok yok.
Arkadaşlar
Şöyle yapın.
Tamam, onlar da kaç kaldığını
Biz öndeysek çok öndeyiz ya da öndeyiz.
İki sayı üst üste.